Ne oldu lan? Gece uyuyamadın mı yoksa?
Ha?
Sana diyorum, sana.
Uyku oluyor ben, bende problem bazen şey oluyor, bir gelgit oluyor da. Mesela sabah ezanını duymadan uyuyamıyorum. Var mı çaresi?
Gece uyuyamıyorsan dermanı bende diyorum.
Bu ne abi?
Baş ağrısına, diş ağrısına, kış ağrısına, yaz ağrısına iyi gelir.
Ne diyorsun be abi?
Terlemeye, halsizliğe, densizliğe, sevgisizliğe, saygısızlığa, uykusuzluğu anında bitirir.
Çok güzel abi, çok güzel, çok güzel. O zaman bundan edinelim abi biz hemen. Hemen edinelim. Nasıl kullanıyoruz baba bunu?
Kapağını açmak suretiyle.
Öyle mi? Ha, güzel. Yani onu demek istemedim. Mesela kahvede mi kullanacağız, gazozda mı kullanacağız, yemeklere kaç hektar konulacak o ama.
Bir bardak suya beş damla yeter.
Vay be. Allah razı olsun, bu yetti zaten, sağ ol. Çok sağ ol.
Büyük konuşma. Büyük düşün.
Bu ne abi?
Fanfinfon için bir bardağa beş damla koyuyorsun. Sabaha kadar mokoko. Rengi yok, kokusu yok. Ayrıyetten unisex.
Bütün seks ne demek abi yani?
Unisex. Kadın erkek herkes kullanıyor.
Öyle mi? Ha bu mu fofo kofu kiki kaka kiki kuki. Vay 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 vay.
Yazayım mı üzerlerine karıştırmayasın?
Ayıp ediyorsun abi, iki şişeyi mi karıştıracağım? Biri uyku, biri fon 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 fin fin king kong.
Heh, yeşil olan uyku, kırmızı olan fanfinfon.
Yeşil olan uyku, kırmızı olan fan fin fon işte. Tamam, ben de onu söyledim. Bak, siftahı yapar yapmaz paranı yolluyorum. Allah'a emanet. Hadi. Dejenere herif.
Oo reis hoş geldin.
Göstereceğim ben sana reisi Temel reisi.
Buyur abi otur çay söyleyeyim.
Pençelerine ne oldu lan?
Buna çay döküldü, bunu kapıya çarptım abi.
Senin kapıları da bayağı yalama olmuş. Bir marangoza yaptırsana.
Abi şimdi marangoz giderleri filan böyle bakma marangoz olduğuna bayağı bir teferruat tutuyor. İleride inşallah.
Öyle mi Kubat Efendi? Maskeli baloya verecek param var, marangoza verecek paran yok, öyle mi?
Maskeli balo derken abi.
Kubat, gözlerimin içine bak. Nihale bana her şeyi anlattı.
Her şeyi derken abi.
Oğlum, bak güzel yavrum, beni sinirlendirme. Zaten işin başımdan aşkın. Akşam maskeli baloya akıyormuşsunuz. Sosyetik gece kulüpleri, İstanbul geceleri, ben duyarım bunları.
Maskeli balo derken abi.
Kubat oğlum, sen bu akşam Nihale ile maskeli baloya gitmeyecek misin?
Ha sen şeyi diyorsun abi ya. Abi öyle ya maskeli balo filan derken öyle basit bir eğlence ya.
Ya basit bir eğlence, doğru söylüyorsun. Biz sana aile kızı verdik oğlum. Geceleri gidin alemlere akın diye vermedik.
Abi alemlere akım filan derken öyle bir şey yok. Böyle sen abarttığın gibi bir şey bir durum değil yani. Bildiğin böyle maskeyi takıyorsun, maskene halay filan çekiyorsun. Ha, bildiğin halay yani.
Bırak ulan bu işleri. Ne zamandan beri sosyetik oldunuz oğlum başımıza? Ha? Ne zamandan beri sosyetik oldunuz onu söyle.
Yok abi onunla ilgisi yok. Ben dükkanın önünde duruyordum. Sen bayağı böyle beni bir tırsıttırdın şu anda. Ben sana bir çay filan söyleyeyim. Sen bir sakinleş, bir kendine gel önce abi ya. Çok üstüme geldin ya. Alt tarafı bir maskeli balo dedin.
Ben senin Hiçbir şeyini içmem oğlum. Lan. Lan. Ne oldu lan buraya? Yunus! Kim çıkardı lan bu hayvanları? Tavşanlarım. Gel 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 gel. Allah senin belanı vermesin. Sülükler. Lan Yunus yaktın lan beni. Ciğerini sökeceğim lan senin.
Sevgili usta, Sadimiş. Biliyorum bana kızacaksın ama bunu yapmak zorundayım. Niye dersen yazık bu hayvanlar abi. Burada kutu içinde yaratmadı Rabbimiz onları.
Bak bak bir de damardan giriyor, görüyor musun bak damardan giriyor.
Düşünsene bülbülü bile altın kafese koymuşlar. Ah vatanım, ah vatanım diye ötmüş be aslan abi.
Ben seni bir öttüreceğim, aklın başına gelecek, merak etme.
Ne olur bana kızma, küfretme, beni anlamaya çalış.
Eşşo.
Satırlarıma son verirken ellerinden öpüyor, hayvan haklarına daha saygılı bir hayat diliyorum. İmza Yunus.
Görüyorsun değil mi? Bak nelerle uğraşıyorum ya. Nasıl bir esnafım ben ya? Ah be yavrum, madem deliriyorsun mesai saati içinde delirsene. Değil mi?
Delirmiş, tırlatmış, yazık abi, vallahi yazık.
Bana yazık değil mi Kubat? kırk yaşında tavşan kovalıyorum burada.
Haklısın Aslan abi, sana da yazık ama Allah'ını seversen ağlama, vallahi yüreğim dayanmıyor.
Ya kardeşim benim derdim başka, ben mallara acıyorum, görmüyor musun ya? Ayrıyeten bu dükkana bir çırak lazım biliyorsun yani.
Tamam abi bak benim adım Kubat otuz Şubat. En kısa zamanda ikinci el, üçüncü el her türlü çırak itinayla bulunur, dükkana yerleştirilir, merak etme.
Yavrum sen insan ticareti mi yapıyorsun anlamadım ki, sen nasıl bir esnafsın ya?
Şimdi ayıp ettin Aslan abi. Bizimkisi ufak tefek bir menajerlik sistemi hizmeti yani. Ben bunu biliyorum da yapıyorum. Yapmayayım o zaman abi.
Tamam tamam bir tane çırak bul. Yalnız bak çok para vermem, onu söyleyeyim yani.
Tamam abi, ben sana ucuz yollu bir şeyler ayarlayacağım. kırk beş dakika içinde çırağın hazır. O kadar da kötü bir çocuk değilmiş. Bak birkaç tane sülük bırakmış. Bu zamanda kim bırakır?
Kubat beni delirtme. Kaç tane kafes eksik bir bak bakayım bir. Altı mı oradaki?
Bir sayayım ben.
Dünyanın parası gitti ya.
Ekmekleri götürün kızlar, sonra da ellerinizi yıkayın. Babanız neredeyse gelir.
Heh, biz de onu diyecektik anneciğim.
Neyi diyecektiniz?
Babam her an gelebilir.
Ne olmuş gelecekse?
Ya anne işte babam gelmeden sinemaya mı kaçsak diyorduk.
Aa kesinlikle olmaz. Bak babanız bana ekşiyor sonra.
Ee, tamam işte biz de o yüzden senden izin istiyoruz ya.
Ay ben olmaz dedim. Sinemayı falan unutun ha.
İyi ama anneciğim nasıl unutabilirim ki? Yarın kursta yine herkes filmden bahsedecek, ben yine hatırlayacağım falan. Ne olur.
Ya ne olursun anneciğim. Bak babam gelmeden işte kaçalım. Yoksa her şey için çok geç olacak lütfen.
Ne olur, dünyanın en güzel annesi.
Tamam, tamam ama bir şartla.
Tamam kabul.
Sen bir tanesin.
Kızlar!
Mert hadi git bak, babam geldi, sonra görüşürüz hadi.
Arkadaş böyle bir trafik yok, yok. Kızım biraz da ip atla. Ayıp oluyor semte.
Yemişim semti.
Şş, o kadar da demedik ha, kendine gel.
Ne aldın bana?
Sana değil, annenle anneanneni aldım. Küçük bir hediye be.
Çakal. Gene ne dümenler çeviriyorsun?
O ben, babam ben, baban. Kendine gel. Ne yaptın bugün okulda?
Aa iyi hatırlattın bak. Gezi ve inceleme kolunda başkan seçildim.
Harbi mi diyorsun kız?
Vallahi bak. Aslında Timuçin benden daha fazla oy almıştı ama teneffüste çekildi enayi.
İyi yapmış. Bana bak, dövmedin değil mi çocuğu?
Yok vallahi dövmedim. Döverim dedim, dövmeme gerek kalmadı.
Güzel. Şimdi bu gezi incik işleri ne demek oluyor yani? Ne yapıyorsunuz gittiğiniz zaman?
Şimdi böyle gezilere mezilere götürüyorsun. Hatta diyorum ki ilk geziyi bizim dükkanda yapalım. Tavşan mavşan satarız kerizlere.
Ha, doğru söylüyorsun Çak. Aferin kız, ticaretten anlıyorsun. Kaç keriz var okulda?
kırk tane filan ama on on beş tanesi gelir.
On beş, nereden baksan? E güzel canlı var bu işte, aferin, aferin.
Sakalımı alırım.
Tamam be yavrum. Zaten sana sakal vere vere bittim bak, onlar kıskanacaklar sonra, ona göre en çok sakalı sen alıyorsun ha. kırk taneden on beş tane gelse... Sendeki babam sülük işiyle falan uğraşıyor yani, sülük de kakalayarım, anladın mı?
En çok balık satarız, baştan söyleyeyim bak.
Balık yok gibi oğlum bizde, ne satacaksın?
Bir günlüğüne satıveririz be oğlum, ne yani?
Ha doğru, güzel.
Hadi hadi oyalanmayalım.
Yakalandık zaten.
Yakalandın tabii. Kızım bak, burada iş konuşuyoruz, sizin zevkinize bak. Gir içeri, benim canımı sıkma. Koyun can derdinde, bunlar et derdinde.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.